Olabildiğince klas bir bilim adamı.
Lan aşağı düştüm. Ananı.
Yapma.
Ya abi ya. Ben buradan düştüm ya, görüyor musun? Buradan düştüm.
Oğlum aynısından ben de burada bak ne oldu biliyor musun? Beni bir izle. O bu kadar ilerlemişim. Birden şak diye oraya ışınlandım ve düştüm.
Lan Pinat geldi.
Lan bu adamın burada ne işi var a**ayım? Koç var.
Oğlum niye kapıyı açıyorsun? Otistiksin ya, git lan.
Oğlum senin burada ne işin var asıl?
Ha git git.
Senin burada ne işin var? Vardı, bomba vardı, şapkayı kopardım.
Bak geliyor zaman bak.
Ananın
Çok şanslı.
Yine mi çalan kişi? Aferin.
Öleceğiz zaten.
İhanet içinde aldım gitti hocam. Rejeniyor. Köpeği talan
Siz asansörü siz vurdunuz değil mi Chaos round'unu? Chaos dalgasını.
Aynen.
Ya bir taneniz de yüzeyde Alpha Warhead'e bomba atmış. Alpha Warhead odasında 3 tane kayıp verdik. Geri kalanları da asansörde kaybettik.
Diğer adamdı. Diğer adam yapmış.
Ucube. Bir de kaçtı var ya korkak ya.
Tamam, adam avladık.
Bir tane güvenlik...
Gelin doktorum gelin.
Allah rahmet eylesin.
Ne yapacağız?
Link, bombayı bana verir misin?
Lan!
Oğlum bir tane.
Otomat köpeği.
Nasıl ya?
İnanılmaz bir şey ya bak.
Ya ben
Disruptor yedim deme. Tamam alırız alırız. Bayağı bir aldık, bayağı bir aldık.
Tamam.
Bayağı bir aldık, bayağı bir adam aldık.
Kaç lan? Çok işi ve kimse... Ya Rush'la kardeşim, Rush'la. Arkanızda, arkanızda, Akilyis arkanızda.
Onu o da düştü.
Hadi geri kardeşim.
Mermim
Bu ne?
Süper oğlum, süper ama.
Öldüm ben. Mermim bitti ya.
Hayaller içinde.